Bad Cannstatt'ta bugün Nstyle'ı tanıyacağız. Buyurun hep beraber içeri girip Nstyle'ı tanıyalım.
Daha önce Feuerbach'ta faaliyet yürüten Nstyle Butik bu kez Bad Cannstatt'ta hizmet vermeye başladı. Modanın kalbinin attığı mekanda en son model kıyafetler, gece kıyafetleri, abiyeler, kına ve nişan elbiseleri, çanta, ayakkabı ve zengin takı çeşitlerini bulmanız mümkün.
Burada neler var?
Şimdi burada bizim sade abiye satmadığımız için günlük şık elbiselerimiz de var. Yani business elbiselerimiz, kokteyl elbiselerimiz sadece bir düğün için değil, bir toplantınız varsa, bir kına geceniz varsa, bir iş görüşmesiniz varsa böyle bir güzel elbiselerimiz de mevcuttur.
Evet.
Nstyle Butik'te isteyen müşteri kendi özel zevkine göre çizim yaptırıp istediği kumaştan kendine yakışan elbiseyi diktirebiliyor. Başarılı iş kadını Neşe Göynük, müşterilere her türlü kolaylığı sağladıklarını ve cazip fiyatlar sunduklarını söyledi.
Evet, bize kısaca yaptığınız işten bahseder misiniz?
Ben yaklaşık 2 seneden beri ağırlık olarak gece kıyafeti abiye satıyorum. Ve kendi tasarımlarımla, değişik tarzlarla çalışmaya başladım.
Kendiniz çizim yapıyor musunuz peki?
Tabii kendi çizimlerimiz var, kataloglara giren çizimlerimiz var.
Yani şimdi bir müşteri geldi diyelim. Müşteri mesela kafasında bir hayal ettiği bir kıyafet var.
Hı hı.
Ama tabii ki tam anlamıyla nasıl çizilecek veya nasıl yapılacak bilmiyor.
Hı hı.
Siz bu hayalini gerçekleştirebiliyor musunuz?
Tabii ki yani genelde şimdi şöyledir. Bir hayalinizde bir şey vardır ama tabii ki o bayanın saçına, fiziğine uyan bir şey mi değil mi? Onları analiz ediyoruz zaten. Rengini, kumaşını belirliyoruz. Beraber güzel bir şey ortaya çıkarıyoruz, evet.